Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıttan uçak yapıyoruz. Jet, bir, bir kağıttan bir jet yapıyoruz. Çok basit. Şimdi A dört kağıdından ortadan ikiye katlıyoruz. Çizgilerine dikkat edelim arkadaşlar. Ve şuradan böyle. Böyle bir şekilde alıyoruz arkadaşlar bu. Bunu sonra buradan böyle açıyoruz. Ve bunu buradan da bastırıyoruz. Buradan da bastırdıktan sonra böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sonra bunu bir kere daha katlıyoruz. Bir kere daha katlıyoruz. Yine kenarlarından bastırıyoruz şöyle. Sonra bir kere daha bastırdıktan sonra bu böyle bir şekilde alacaktır. Şöyle gösterelim hemen size. Böyle bir şekilde alacak arkadaşlar. Sonra bunu tam şu çizgide duracak bir şekilde, tam şu çizgide duracak şekilde, şu şekilde şurasından bastırıyorsunuz, sonra buralarından bastırıyoruz. Böyle arkasını çevirdik. Ve sonra burayı şöyle bir katlıyoruz. Bakın. Yan tarafını da aynı şekilde katlıyoruz. Sonra böyle bir şekilde aldı. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bunu böyle arkasını çevirip ya da şöyle yapmayacağız arkadaşlar. Arkasını çeviriyoruz. Ve bunu şöyle katlıyoruz. Şurasından bastıralım. Arkadaşlar şimdi burada size bir şey göstereceğim. Bunu buradan katlayayım. Bakın altındaki şeyler şöyle olmalı. Şöyle değil. Buradan böyle değil. Böyle kaldıracağız. Ve şöyle bunu böyle kaldıracağız. Gördüğünüz gibi bu böyle bir şekilde alacak. Sonra bunu şuradan dikkatli bir şekilde uçlarına denk gelecek şekilde bir tanesini katlıyoruz şöyle. İkinciyi de katlayalım hemen. Diğer, diğer tarafı da aynı şekilde. Hemen şöyle katladık. Gördüğünüz gibi bu uçak şeklini aldı. İsterseniz kenarlarından şöyle katlayabilirsiniz. Gösteriş olarak. Onların yoksa hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Şöyle kenarlarından katladık. Şöyle biraz bastıralım arkadan. Uçağımız bu şekilde. Güzel bir uçak.
İnternette bunlar jet diye geçiyor. Çok şu bir özelliği var. Şöyle tuttuğumuzda bu uçak böyle olabilir ve yırtılmaz arkadaşlar. Kesinlikle yırtılmıyor bakın. Şurasında bir delik oluyor sadece. O deliği aldırmayın. O yaparken de oluyor. Böyle oluyor. Böyle olduğunda uçmaz ama geri koyulabilir. Ha, öyle kalacak diye bir şey yok gördüğünüz gibi. Geri koyulup bu şekilde alabilir. Gördüğünüz gibi uçağımız budur. Videom bu kadardı arkadaşlar. Herkese bay bay. Umut Piro kanalına abone olmayı unutmayın.